Ben Overwatch'ta Genji oynayamayan bir nigga'yım, ne yapmalıyım? Bir soru sorulurken o sorunun klaslığı ve o sorunun sorulduğu kişinin klasına bakmak gerekiyor. İkisini de tutturmuşsun.
Клик-клак, клик-клак, клик-клак. Батя Сони! Спасайте задницы! Слушайте дядю Хованского! Батя Сони!
Fortnite ile Babaci. Babaci. Babaci ile Xbox Series X. Babaci.
Bu arada aranızda Growtopia oynayanlar varsa bir aralar ben oynuyordum. Baba Akar kanalında Growtopia oynanışlarını, taktiklerini izleyebilirsiniz veya çekilişlerine de katılabilirsiniz. Onun dışında oyun yapma eğitim videoları da var. Ki bir aralar ben de bunlarla ilgileniyordum, bilenler biliyordur falan filan. Oyunun yapım aşamasını takip etmek açıkçası çok zevkli. Ve eğer oyun oynayanlarınız varsa 2000 abonede 5 diğer çekilişi, 3000 abonede de 20 diğer çekilişi yapılacak. Ve benim ölümsüz sözüm, takipçi sayısı az olduğu için kazanma şansınız daha da artacak. Kalan kuru yerleri sıkıntı etmeyin. Link açıklama kısmında ve şurada. Böyle bir şey çekmeli 9 ay oldu ve hatta bu süre artmış da olabilir şu an siz izlerken. Ve aslında çekmeyi düşünmüyordum. Ama o günden beri çok garip bir şekilde buna istek var. Yani gerçekten bunun nasıl hoşunuza gittiğini anlayamıyorum. Ben ocakta suyu unuttum lan. Ben gidene kadar suyun yarısı buharlaşır zaten. O esnada siz de WWE dövüşçüsüne dönüşüp like butonuna istediğiniz hareketi çekebilirsiniz. Listeyi bir hack oyunuyla başlamak istedim ve beni şaşırtan şey bu oyunun Türk yapımı olmasıydı. Hepimiz bir dönem çocukluğumuzda bir hackerlık olaylarına sarmışızdır illaki. Umarım tabii ki bunu şu an hobi olarak yapan yoktur. Benim bugüne kadar yaptığım en büyük şey muhtemelen sayfada herhangi bir elementi değiştirmektir. Ama bu oyunda bazı şirketleri ekleyeceğiz. Ve her şeyin Türkçe olması oyuna çok rahat adapte ediyor. Çünkü gameplay'den daha çok kendini güvende hisseden insanların aslında güvende olmadıklarını görmeyi seviyordum. Anlattığınız teknolojileri ve hayatımıza getirdiği kolaylıklara katılıyorum. Ancak yetkili firmalar gerekli tedbirleri aldığına da eminim. Ve boom.
What the fuck, bro?
Ha, bu arada iki grubumuzun adı Anka ve genel olarak yabancı ülkelere saldırıyoruz. Ve bu hackleri yapabilmek için bulmacaları çözeceksiniz. Bazı bulmacalar gerçekten hem zevkli hem kolay, bazıları çok sinir bozucu. Oyunu isterseniz hikaye modunda oynayabilirsiniz, isterseniz de biraz daha kafanıza göre istediğiniz şeylere saldırabilirsiniz. Ha bir de eklemeye başlayacağınız zaman programlar açılıp birbirinin üstüne biniyor. Bu muhtemelen daha fazla karışıklık sağlamak için yapılmış ama benim inanılmaz sinirimi bozuyor. Ama adamım, hackerlar böyle çalışıyor. Anladığınız üzere oyunu birazcık sinematik ve çok küçük bir ekip tarafından yapıldığını düşünürsek sinematik eklemek büyük bir başarı. Ben bu konularda da pek başarılı olamadığım için bitirmesi biraz uzun sürdü ve hatta tam bitiremedim ama siz muhtemelen birkaç saate bitirirsiniz. Link bu arada açıklama kısmında. Biraz zenci olmaktan kimseye zarar gelmez herhalde. Çünkü bu oyunda zenci olacağız. Ve bu tarz oyunlar hakkında yeni şeyler söylemek o kadar zor ki. Yani zombi salgını, siz hayatta kalanlardansınız, dünyayı ondan kurtarmaya çalışıyorsunuz. Ve tak diye diğer oyuna geçesim geliyor ama video gereği biraz konuşmam gerekiyor. Bu oyunu bu oyun sınıfından ayıran belki grafikleri vardır en fazla. Onun dışında klasik RPG elementleri bulunan zombi oyunu. Ve farklı bir özellik olarak oyunu co-op oynayabilirsiniz. Yani burada klasik arkadaş esprisini yapmam gerekiyor. Tabii ki arkadaşlarınız varsa. <laughs> Aslında üzerine biraz çalışırsa ve oyunda biraz daha emek verilirse çok güzel yerlere gelebilecek bir oyun. Ama oyun yapımcıları oyunu birazcık salmış. Malum oyun çoğu telefonda, benimkine de dahil, yüklenmeden oyundan fırlatıyor.
Wooden oyunları değer görürken böyle şeylerin değer görmemesi üzücü. Bu oyunu nereden bulduğumu sormayın. Buldum işte bir şekilde. Bu oyunun açıklamasını herhangi bir savaş döneminin böceklere göre uyarlanması diyebiliriz. Çünkü gerçekten oyunun konusu böcekler ve bunlar kendi aralarında savaşıyor. Yani oyunda kurbağayla bile vs atmanız gerekecek. Oyunda tank, uçak veya arabaya binme olayı gerçekten hoşuma gitti. Çünkü bununla uğraşmışlar gerçekten. Ve bu olayların tamamı bir arka bahçede gerçekleşiyor. Aslında oyuna kooperatif getirilirse gerçekten oynanabilecek bir oyun. Yani şu an aslında oynanabilecek durumda da insan tek başına illa sıkılır. Aranızda hokey oynayanların olduğunu hiç sanmıyorum. Bu arada bununla karıştırmayın. Hokey. Çünkü Türkiye'de bilmiyorum inanılmaz popüler olmayan bir spor. Çünkü bu sporun adını geçtim, var olduğunu bilmeyenler vardı. Garip, oysa Rusya'da çok popüler. Oyunu bilmeyenler için çok kısa bir özetini geçeyim. Buz pateni üzerinde elinizdeki diski karşı takımın kalesine atmanız gerekiyor. O kadar. İzlemesi gerçekten zevkli çünkü genelde birbirine falan çarpıyorlar, oraya buraya uçuyorlar. <laughs> Evet, kaos. Oyunun grafikleri hakkında herhangi bir söz veremem çünkü gördüğünüz gibi piksel ama bu eğlencesini herhangi bir şekilde etki etmiyor. Ve şu dövüş efektlerine bakın sadece.
Guys.
Evet, sırf bunun için indirilir. Ve arkadaşınıza da okeyde çakabilirsiniz. Bilenler bilir, benim araba yarışı oyunlarına, drift oyunlarına, ne bileyim araba simülatörlere falan genel olarak arabayla alakalı olan her şeye karşı bir sevimsizliğim var. Ve bu sevimsizlik olayı aktualitesini bugün de koruyor. Birkaç ay sonra 19 olacağım, ona rağmen ehliyet sınavına başvuru bile yapmadım ve açıkçası umurumda bile değil. Tabii beni sevmediğim kadar da sevenler var, bu yüzden neden olmasın. Bu oyunun konusu her şeyden önce uzun yol şoförlüğü. Açıkçası gerçekten saygı duyduğum mesleklerden birisi çünkü yani çok zor bir meslek. Oyunda diğer bu tarz oyunlardan farklı olarak kendi işinizle uğraşacaksınız. Yani başkasına çalışmıyorsunuz. Amacınız kendi iş yerinizi geliştirmek. Ha bir de oyuna Doblo geldi. Bu bence yeterlidir indirmeniz için. Biraz da Dark Souls üzerinde yürümek istedim. Açıkçası ben Darksiders'çıydım. Dark Souls hiç oynamadım. Ama neredeyse benzer şeyler. Tanrıların dengesini sağladığı bir dünyada karanlık her zamanki gibi daha üstün çıkmaya çalışıyor ve bu sefer başarıyor. Ve karanlığın hükmettiği yerde <laughs> olmaz biliyorsunuz. Kaos. Ve siz de iyi tarafın kazanabilmesi için insanlara öncülük ediyorsunuz. Onlara moral vermeye çalışıyorsunuz. Çünkü korkusuz olmak dövüş almakla eşdeğerdir. Oyun oynayabilmek için internete ve güçlü bir telefona ihtiyacınız var. Onun dışında rakipleriniz 10 saniyede bir aynı yerden spamlanıyor falan filan. Klasik mobil oyun yetersizlikleri. Yani mobil gaming'in bok gibi olduğunu ben boşuna söylemiyorum. Ama harbi harbi işsizseniz neden indirip oynamıyorsunuz? RPG RPG'dir. Zamanında çok ses getiren bir oyundan bahsedeceğim ve bu oyundan daha önce bahsetmemiş olmam biraz garip geldi aslında bana. Oyun konu ağırlıklı ve gameplay'den daha çok sinematikleri izleyeceksiniz. Ama tabii bu sinematikler sizin yaptığınız seçimlere bağlı. Uyduruk cadde olan Fabletown'da çok fazla cinayet yaşanmaya başlıyor. Ve bu cinayetleri sansürsüz bir şekilde size sunuyorlar. Bu oyunda masal kahramanları insanlarla iç içe. Ama kesinlikle oyunun çocuklara hitap ettiğini falan düşünmeyin, tam tersi. Oyunda her 10 saniyede bir küfür ediliyor ve dediğim gibi sansür yok. Onu şu an maalesef gösteremem çünkü YouTube abimle zaten aramız pek iyi değil. Ağzıma sıçabilir ilk fırsatta. Butonum yolla. Neyse, oyun hakkında söyleyebileceğim her şey spoiler'a giriyor. Bu yüzden hiçbir şey söylememeye çalışacağım. Ama hikaye tabanlı oyunlar olarak Google Play'deki en güzel oyunlardan bir tanesi. Ve oyunun ikinci bölümünün çıkacağı bildirildi. Bu güzel bir haber.
Dürüst olmak gerekirse bu tarz dinamik ve hızlı oyunlara bayılıyorum. Bilmiyorum, belki de sırf bu yüzden RDR2'yi görünce midem bulanıyor. Abi çok yavaş. Oyun yapımcıları Left 4 Dead ve Doom'dan biraz esinlenmiş gibi gözüküyor. Çünkü grafikler, zombiler, animasyonlar ve hatta müzik bile biraz Doom'a çekmiş. Ve oyunda Left 4 Dead'de olduğu gibi bir skill ağacı var. Oyunun pek de bir yaratıcı olayı yok. Sadece zombi dalgalarını püskürteceksiniz. Bilmiyorum, ben şahsen bu tarz şeyleri genelde stres atmak için oynarım. Sarıyor. Listeye bir de horror eklesem fena olmaz diye düşündüm. Ben açıkçası korku oyunlarını sevmiyorum ve bunun korkmamla bir alakası yok. Bunu defalarca anlattım. Hoşuma gitmiyor. Ve bu Rus yapımı bir oyun. Oyun hikayesine göre bu şehirdeki tüm insanlar bir nedenden dolayı tahliye ediliyor ve bizim karakterimiz tahliyeye yetişemiyor. Evet, işte bu kadar hayatını seven bir arkadaş. Biz de mecbur artık kendimiz oradan kurtulacağız. Ve ne malumsa bizi peşleyen hayaletler veya artık ne şeylerse bayağı zekiler. Her yere tuzak, kilit falan kuruyorlar ve bunları çözmeye çalışırken arada çıkıp bizi korkutmayı da ihmal etmiyorlar. Yani neden? Ya gel direkt ağzım ya da hiç uğraşma, şunları çözeyim. Açıkçası düşük bütçe ve küçük bir ekibe rağmen gayet de güzel bir şey ortaya çıkarmışlar. Yani bu tarz oyunları genelde şirketler yapıyor. Oyunun belki de tek eksisi paralı olmasıdır ama onu da artık nasıl halledebileceğinizi ben söylemeyeyim. Eğer buraya kadar izleyecek kadar içtiyseniz teşekkürler. Bu videonun gelmesi biraz uzun sürdü, farkındayım. Olaylar bunu gerektirdi, öyle söyleyeyim. Açıkçası çok yorucu ve zor bir dönem geçiyor şu an benim için ama yapacak bir şey yok. Biraz daha katlanacağız. Şu anda kendinize iyi bakın ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki video daha kısa sürede gelecek, söz.
The sunshine we shine together. Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath I'ma stick it out to the end. Now that it's raining more than ever, know that we still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. La la, eh, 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 under my umbrella.